Vallahi beş yüz gold aldım kanka. Buradan da Fiddle'a geleceğim. Bir saatlik daha attım. Çok güzel hocam. Kill aldık buradan bir tane daha. İşte Riven'daki bu bug'lar beni sinirlendiriyor arkadaşlar. Bugün sizlere Mundo'ya karşı nasıl oynanır bundan bahsedeceğim. Elomuzda Zümrüt. Hemen liglere şöyle bakalım bir. Ben Zümrüt üç doksan dokuz puanı biliyorsunuz ki bu hesapta. Takımda Zümrüt üç Zed'imiz var. Zümrüt iki, Zümrüt dört ve Unranked bir Nami'miz var. Rakipte ise Zümrüt üç Mundo, Zümrüt iki Fiddlesticks, Zümrüt dört, Zümrüt bir Kog'Maw. Geçen sezon Master'mış ve şu anda e, Zümrüt birmiş. Lulu'muz da var Zümrüt üç. Elmas'mış geçen sezon. Bu şekilde bir eşleşmeye sahibiz. Mundo'ya karşı nasıl Riven oynanır? Hatta Mundo'ya karşı nasıl bir oyun sergilenir? Bundan bahsedeceğim. Elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalışacağım. Full artı full öğretici ve full, full sohbet olacak. <laughs> Konuşabilirsem inşallah. Ben bir kahvemi içeyim. Sizler arkanıza yaslanın arkadaşlar. Arayüzü biliyorsunuz ki değiştirdim. Kamerayı buradan sol tarafa aldım. Zevk alacağınızı düşünüyorum arkadaşlar izlerken. Arada bir F P S düşme sorunu yaşıyorum son yamadan sonra. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Bunu yaşayan varsa bir chatten yani al e, yorumlarda yazsın bakalım. Alışmışım Twitch'e chat diyorum. Bağımlara hemen bir tane düz vuruş atıyorum. Tekrardan bir vuruş daha atıyorum arkadaşlar, bırakıyorum. Bu şekilde biliyorsunuz ki artık öğrenmişsinizdir. Top lane'de hızlı ittirmeye, yani daha doğrusu yavaş ittirmeye, slow push'a koridoru alıyoruz. Gökhan Hemşire. <laughs> Bunun ismi. Doktor Mundo oynuyor ya. Mundo main mi kanka, bu ne? Çok komik bir adam. Şöyle birinci level takasımızı girdik. Çok güzel, çok güzel. Bu takas bayağı iyi benim için. Herhangi bir farm kaçırmadım. iki olacağım şimdi arkadaşlar. W, ah, tutturamadım. Tuttursaydım eğer çok güzel olacaktı. Büyük ihtimal flash'ını alacaktım ama tuttur. Oy, güzel değdirdi baltayı vallahi bana, biliyor musun? Bu arkadaş güzel balta atıyor. Canımı yakıyorsun hocam. Mundo'ya karşı kesinlikle tutuştur oynamanız lazım bence. Net bir şekilde diyeyim size. Eşya olarak da White Shard'da Karabalta kan içen net şu anda. Gerisi sonra değişecek tabii ki de. Karşıya göre şekillenecek. E atıp bir tane daha düz vuruş atıyorum sana. Hortlak girdiği için de can sıkıntısı yaşamıyor arkadaş. Bayağı güzel de dürtüyor bizi. Tamam, çok güzel. Farmlarımızı aldık. Şöyle bir şey yaparsam. Evet, agresif oynayıp arkadaşlar. Çok fazla farm biriktirdiğimiz için rahat bir şekilde keserim diye düşünmüştüm. Ignite'ım da vardı. Hemen kule altında kestim. Koridoru hızlıca ittirmeye çalışıyorum şu şekilde ve çıkıyorum arkadaşlar. Oo, Fiddle gelmiş. Mundo flash attı. Tamam, öleyim, sıkıntı yok. Mundo'nun flash'ı çok kötü bu arada. Bence gereksiz bir flash oldu Mundo için. Çekiç aldım. Bir tane de doldu bir iksir mi alsak acaba? Ya da totem artı pot çekelim böyle. Bu şekilde başlangıcımızı yapalım. Ve girişimizi yapalım o halde. Evet, selamlar herkese. Ben Caner. Şu anda Ustalık Ligi'nde Türkiye Riven birincisiyim ve aynı zamanda Mundo'ya karşı da Riven oynuyor olacağım. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Çok güzel video ile karşınızda olduğumu düşünüyorum ve bu videoya özel sizden dokuz yüz beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
Keşfetten gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sizi görüyorum ve e, kim olduğunuzu biliyorum. Yorumlara bakıyorum çünkü. Kanalımız çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şimdi ürünler de bu şekilde. Yenilmez, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Blue Plan'e ve Yaklaşan Fırtına şeklinde klasik Casping ürünlerine girdim.
Zed çok öyle ileride. Niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Elo Zümrüt olduğu için her an kavga çıkabilir ve her an A F K görebiliriz. Bugün dördüncü video kaydım falan olması lazım. Her maç bir A F K, her maç bir kavga eden jungle, mid lane falan. Böyle arkadaşlar, böyle tipler geliyor. Güzel bir takas girdiğimizi düşünüyorum gene. Seviye atlayacağım. Mesafeyi koruyor Mundo. Koridor bana pushluyor. O yüzden avantajlı durumdayım. Aynen, farmları böyle azıcık sola doğru çekeceğim. Evet. Şu yaptığım hareketle arkadaşlar gank yemeyi azaltıyoruz. Gank yiyemem yani şu anda. Fiddle'ın base'den gelmesi lazım. Buraya bir tane totem koyacağım ne yazık ki. Evet, şu an şaka görmediniz. Yani şaka değil bu. Böyle totem koymak zorundayım. Fiddle e, base'den gelip çimene girebilir. Böyle gank atabilir. Genelde Fiddle oyuncuları böyle gank atmayı sever. O yüzden oyunu burada oynadığım için totemi koyuyorum buraya arkadaşlar. Ki şuradan şöyle girip gizlice gank atmasın diye. Bunu engellemek için. Arkadaşlar bakın şimdi bir farm sonra altıncı seviye olacağım. Ve Mundo'ya agresif oynayacağız. Direkt açtım ultiyi. Let's go hocam. dört yüz gold'umuzu aldık. altıncı seviye olacağım bildiğim için mesafeyi kapattım. Üstüne doğru oynadım. Teleportunu kullanmıştı. O yüzden teleportunu kullandığı için hemen ne yapıyorum? Koridoru ittiriyorum. Çok güzel. Hemen base'inin bakalım. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey yolunda ve güzeldir. Siz iyi, ben de iyi. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz ki. Eğer önermek istediğiniz bir şampiyon varsa top lane'de yorumlara yazın. Ben bunu not alacağım bu hafta ve tekrardan farklı şampiyonları çekmeye başlayacağım. Şu an Türkiye birincisi olduğum için biraz Riven'la alakalı video çekiyorum. İnsanlar beni tanısın diye. Çok fazla insan var. Aa Casping ben seni biliyorum ama kanalını görmemiştim. Ee, ortalıktan kayboldun. Neredesin sen diyen zibilyon tane insan geldi kanalıma. Onlara kendimi göstermek için orijinal kendi main'imi oynuyorum bu aralar. Biliyorsunuz ki iki hafta mı bir buçuk hafta sonra mı ne ligler sıfırlanacak. West'e geçeceğiz. Avranked'tan Master'a rushlayacağız. West'te en fazla elmas iki gördüm. Türkiye serverında ise biliyorsunuz Usta, Usta'da gördük şu an zaten. Ustalık ligindeyim. dört L P'yim. Maksimumda yetmiş iki L P gördüm. O seri yaparken de farklı farklı şampiyonları çekeceğim zaten sizlere. Gökhan Hemşire kardeşim benim ya. Ağır yara almamız lazım bu oyun. Net bir şekilde Irelia var. Üstüne Mundo var. Yani net bir şekilde ağır yara lazım bize. Ah, arabayı alamadık. Mid S S vermiş, bana mı geliyor acaba? Ultimi açıp Ignite'e girdiğim zaman Mundo'yu kesebiliyorum büyük ihtimal. Tamam. Koridor bana doğru pushluyor arkadaşlar hala. Çok az kırpmamız lazım şurayı. Tamam, şöyle kırptım. Totem koyacağım. Oh, yüz seksen iki artı üç vurdu. <laughs> Kardeşimiz yüz seksen beş vurum bir baltadan. Hey yavrum benim be. Mundo musun sen, nesin be? Şöyle üstüne koşacağım ki uzak dursun arkadaşlar. Farm kaybetsin diye uğraşıyorum şu anda. Farm farkı açmaya başladık. elli bire altmış altı. Yani iki wave öndeyim şu anda. Bu önemli bir şey. Elomuz zümrüt olduğu için her şeyi hesaplıyoruz arkadaşlar. Çok tryhard oynuyoruz. Ben hep diyorum Master Ligi'nden bence daha zor T R serverında Zümrüt Ligi. Ama T R'ye mahsus bir şey. West için değil. Oynamak istemeyen çok insan var bu arada. Aranızda vardır Zümrütler biliyorum arkadaşlar. Siz bu elo'yu benden daha iyi biliyorsunuz. Hakimsiniz. O yüzden de beni anlıyorsunuz zaten. Güzelce koridorumuzu bak yavaş yavaş ittiriyorum arkadaşlar. Bir farm dalgası daha geldi burada. İşte şimdi birazcık hızlı davranacağız. Bak bütün minyon dalgasını rakibe gönderiyorum böyle arkadaşlar.
Buradan da bir tane plate alacağım. Ondan sonra Mundo buradaki farmlara kapışıyorken ben buradan proxy yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir farm dalgası daha aldık. Bu taktiği yapmayı çok seviyorum. Bu farmlar da Mundo'ya gidecek. Ben de buradan Fiddle rushlıyorum arkadaşlar. İrelia'nın canı bayağı az. Irelia bana oynayamaz ne yazık ki.
Zamandır yollardayım.
Vallahi beş yüz gold aldım kanka. Buradan da Fiddle'a geleceğim. Bir saatlik daha attım. Ignite attım.
Amacımın
Attım W'yu. Çok güzel hocam. Kill aldık buradan bir tane daha. Of. Çok iyi. Kırmızı buff çekersek çok iyi. Bakın bu hamleyle zaten var ya, oyunu bayağı bir ileri aldık arkadaşlar. Al kankam buff'ını. Bende buff var zaten. Teleportunu harcadı ileriye. Vahşi Hydra'mız bitti. Aynı zamanda Ionia'yı aldım. Şimdi tekrardan koridora doğru gidebiliriz arkadaşlar. Bakın bu çok önemli hareketti. Oyunun yüzde yetmişlik kısmını burada kırdık zaten. Bu arada arkadaşlar YouTube'da on iki bin iki yüz elli kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Şunun şurasında bir hafta önce on bir bin aboneydim. Shortlarım izlenmeye başlamış. O yeni gelen arkadaşlar, eğer abone olursanız çok sevinirim. Sizleri görüyorum hepinizi biliyorsunuz. Videonun başında söylemiştim. Amacımız şu anda yirmi bin abone olmak ama temelinde ise güzel bir içerik üreticisi olmak. Ben iki yıldan beri her gün video atıyorum arkadaşlar. İstisnasız ve atmaya devam edeceğim. Abone olduğunuz zaman borçlu kalmazsınız bana. Bu kanala niye video gelmiyor diye bir şey yaşamazsınız Allah'ın izniyle bu arada. <laughs> Bilmiyorum şimdi. Bir hastalığım çıkar, nazar değer olur mu olur da. Lenslerim bile bozulmuşken video atan insanım ben arkadaşlar. Atmıştım yani. Çok güzel takas girdik Mundo'ya karşı. Double buff'um da var. Ultisini harcadı. Şimdi Mundo'nun ultisi yok. Birazdan da ultim gelecek. Bunu biliyorum. Ejder var. İlk ejderin günahı olmaz derler ama acaba ejderi alsa mıydık? Ufak kule altı takaslara girmeye çalışıyorum da dive atabilirim arkadaşlar şu anda. Şu şekilde.
Fedakarlık şart.
Tamam. E atacağım. Ölmeyeceğim büyük ihtimal. <laughs> yirmi can. Gayet güzel. Bir wave daha itelim buradan. Umarım Fiddle gelmez. Çok korkuyorum şu anda. Hemen çıkıyorum. Fiddle geldi. Hocam Fiddle geldi. Gördün mü beni?
Hatalarından ders al.
Aa, flash atacak. Atmasın bir şey. Teleport attı Mundo. Bir daha geliyor arkamdan. Öleceğim.
Ufukta basit bir mücadele var.
Oh, kuleye öldüm. Amacım oydu zaten. Çok güzel. Çekicimizi de aldık. Let's go. Kahvemizi içelim bakalım. Bakın ne yazıyor burada. Hedefin üstünde dört yüz altınlık ödül var. Kardeşim ödül var altı, o dört yüz gold. Onu ben şu an rakibe vermedim. Bu yaptığım hareket de iki yüz I Q hareket. Plate'imi de aldım buradan. Şimdi totemim yok. O yüzden bir tık sıkıntı. Bir tık sıkıntı. Totemimi koydum şuraya. Görüş lazım. Koridoru arkadaşlar sürekli ittirerek oynayacağım.
Bu da geçer.
Mundo ile kapışmayacağım. Her oyunda olduğu gibi şu anda e, teleport geldi buraya. White Rider'a karabaltınız, karabaltı aldığınız zaman Riven çok güçleniyor arkadaşlar. Sonrasında kararma da yapabilirsin. Draktharr da kasabilirsin. Kaniçen de kasabilirsin. Ben Kaniçen tercih ediyorum şu an. Yeni sezonla birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki eşyalar değişecek. O zaman o zaman için bu eşyaları söyleyemeyeceğiz. Değişecek. Hatta Kaniçen oyundan kalkacak biliyorsunuz ki. White Rider falan da değişiyor. Ya bayağı bir değişik geliyor oyun arkadaşlar. Atarım dive. Attım Ignite'ımı. Ignite bayağı bir bozacak Mundo'yu. Çok güzel dive attık. Mundo bakın gün ateşi pelerini almış. Üzerine ninja tabisi var ve üzerine kristal kolluk var. iki yüz can veriyor falan. Buna rağmen eritebiliyorum. Ve karabalta almadım. Diyorum ki size tank, eş, e, tank şampiyonlara karşı ilk eşya karabalta almayın. Erken oyunda kestiğiniz zaman öne geçiyorsunuz. White Rider'ın pasifi sayesinde üstünü kurabiliyorsunuz diye her maç söylüyorum. Bence ikinci eşya karabalta daha iyi. Öbür türlü alıyorsun çekici Alaz cevheri. Ne vurabiliyor ne hasar alabiliyorsun. Ne oluyor ya? <laughs> Ben çıkıyorum kanka, tamam. Alamet almayı deneyeyim mi? O alamet çok önemli arkadaşlar. Ama riskli. Eğer gank yersem çok sıkıntı. Alameti direkt vermiş olurum yani. Kardeşim buyur paket derim yani. Paket servis. Aldım alameti arkadaşlar. Attım flash'ı. Atacak mısın flash? Okey tamam. Ultimi beklettim. Buraya flash atacak gibi Dereli'ye çünkü. Ultimi oraya atacaktım. Adama doğru Q atınca ultimi adama gönderemedim. Talon'un kill alması iyi oldu bence. Sıkıntı yok. Burayı hızlıca ittireceğim. Alameti açacağım buraya. Zed direkt kuleye vuruyor. Gel ben de vurayım kuleye kankam. Alamet de var. Ulti bastım bunda ama erken bir ulti bence. Alamet kuleye vursun. Çok güzel. Karabaltamız bitti. Bence base'leyebiliriz burada. Kanka niye öyle bir şey yaptın? Ah be Zed. Ah be brom. Ah be brom, beni öldürttün şu anda. Zed burada kaçsa düşürdüğümüz arkadaşlar. Base'imi görmeyeceklerdi. Zed dibime girip buradan benim base attığım ya da adamlara Q atınca adamlar da Zed'e koşmak için bana geldi. Shutdown verdim kardeşim. Teşekkür ederim. Olsun. Amacı bu değildir büyük ihtimalle. Bize ketenpere getirdi yani. Takım arkadaşımız. Arkadaşlar bir tane cellatın çağrısı aldım. Cellat lazım çünkü bize ağır yara ihtiyacımız var. Mundo ve Irelia olduğu için. Hatta Fiddlesticks olduğu için de geçerli. Yani rakip takım şu an full can çekmeye, emmeye, almaya, çalmaya. Hırsızlık, gırgızlık her şey var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Çorlu'da yaşıyorum. Az önce bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı var şu anda. Maç başlamadan yarım saat önce mahallede hey lan diye bağıran bir abi vardı. Var mı lan dedi Galatasaraylı, işte şöyle yapayım böyle yapayım falan filan diye bağırdılar, güldüler, arkadaşları falan filan vardı. Aga bu kadar fanatik olmayın ya lütfen. Bak ben takım tutuyorum evet ama çok yakın değilim futbola. Yıllar önce bıraktım futbolu. Yani ne takip ederim ne bir şey yaparım. Arada böyle bakarım, hoşuma gider ama hiçbir şeyin fanatiği olmayın arkadaşlar bu kadar yani. Yok var mı Galatasaraylı olan falan filan. Ya ne, ne, ne mantık ya. Bu var ya o kadar çok açık bir muhabbet ki aslında. Ucu açık bir konuşma çünkü. Aranızda bile belki vardı şu an fanatiklik.
Arkadaşlar evet, böyle hani şey muhabbeti vardır ya, Fener için canım feda. Hani o kadar seviyor ya, onu sevin o kadar, veya Galatasaray için veya Beşiktaş için sevin ama fanatik olmayın. Fanatiklik kötüdür. Bağnazlık yani, diğer düşüncelere kendinizi kapatmayın arkadaşlar her zaman. Doğru doğru, yanlış yanlış deyip geçin. Fanatikliği insanlar yanlış anlıyor ve yanlış davranıyor bence. Ben çok kısa kestim olayı da mahallede kavga çıkıyordu az kalsın. Bu kulaklar neler duyuyor, bu gözler neler görüyor. Gerçekten üzgün bu gözler. Şimdi buradan base'imizi atıyoruz. Kan içen başlıyorum şimdi arkadaşlar. Ufaktan kan içen doğru gidiyoruz. Kahvemizden bir yudum daha alalım. Sizler de arkadaşlar beğeni abandınız değil mi? dokuz yüz beğeni görelim arkadaşlar. Abone abanalım. Casping size her gün video atmaya devam edecek. Ki ikinci kanalımı da açtım ki YouTube'da. G T A serisi yapmayı düşünüyorum o da. Vice City, San Andreas üç, dört, beş, diğer oyunlar, Devour falan, korku oyunları, Garry's Mod, her şeyi ikinci kanalıma atacağım. Onu da linkini açıklama kısmına bıraktım. Merak eden varsa şimdiden abone olsun. Ee, yılbaşından sonra oraya içerik üretmeye başlayacağım. Haftanın üç günü video atacağım oraya. Farklı oyunlarla ilgili. Çok seri fiddle'ı kestim arkadaşlar. Cellat olduğu için Mundo güzel can çekemiyor. Çok fazla öyle. Yenilmez tek on iki kalsın diye devam ettim. Arkası geliyor galiba. Birazcık flashlayalım şöyle bir. Tamam, çıkalım bence. Tristana bottan bayağı bir yarmış. Teleport geliyor oraya. Mundo teleportuymuş. Canımı fullemem lazım. Kuşlara dalacağım. Şimdi oyuna bakıyorum kim kaç level olmuş diye. Mundo on iki. <coughs> Irelia on iki, Fiddle on iki. Bak ben on dördüm, Talon on dört. Talon'la ikimiz çok iyi iş çıkartabiliriz. Zed de aynı şekilde güzel level kasmış. Arkadaşlar level kasmak çok önemli bu oyunda. Gerçekten yeri geliyor. Bir seviye fark açtığınız için rakipten çok üstün oluyorsunuz. Oo, beni slowladığı için. Ah lan. Güzel flash. Öleceğim ben büyük ihtimal. Güzel flash. V P. V P, V P. Eğer korkmaya flash olmasaydı yok etmiştim hepsini de. Bana sürpriz oldu. Helal lan. Helal. Güzel takım savaşı dönüyor şu anda. Güzel güzel. Zed de kazanmak istiyor. Bizim takım şu an kazanmak istiyor. Hayret. Normalde böyle çıkmaz çünkü. Gökhan hemşireye vur kankam. Abi ağır kan çeker misin Arkan abi? Abi ağır kan. Aa, İrelia kötü attı E'yi. Ölmeyi hak ettin brom sen orada. <laughs> Ölmeyi hak ettin. Ne güzel fight dönüyor. İzlemeye devam ediyorum. Bak tam düşündüğüm şeyi yaptım. Mundo'ya ultiyi spamlayıp Lulu'ya attı devamdaki hasarı. Tam düşündüğüm şeyi yaptı Zed. Sen bir Z X Smurf izleyicisin brom. Ben onu aldım senden. İrelia'ya bir anda geldik. Tutamıyorum arkadaşlar. Farmları atlayıp atlayıp duruyor arkadaş. Bir de stun attı bana. Oh, çok güzel kaçtı valla. Valla bro helal olsun. Ultimi değdireyim şöyle sana ama çok bir şey olacağını düşünmüyorum.
Arkadaş farmları güzel kullandı. Helal olsun. Beni var ya pazara gönderdi şu anda. Pazara gittim, ekmek aldım. Tanesi on T L, iki tane ekmek aldım kardeşim. Simit aldım on T L tanesi pazardan. Patates aldım, domates aldım, geldim. Ama domates demeyeyim ben. Geçen poğaçayı tost yaptım. Benim reflüm var arkadaşlar. Poğaçaya tost yapıp domatesle yiyince gecenin bir yarısı sabaha karşı reflüm azdı, midem yandı yani. Geberiyordum az kalsın gerçekten. Midem yandı. Domatesden dolayı yandı. Çünkü mide ötmüyor ya gece. Kan içen bitti arkadaşlar. Bundan sonrası artık çocuk oyuncağı gibi bir şey. Şimdi build'imizin devamında bakıyorum şöyle. Çelik yürek falan kasmış. Bir tane Seleda'nın garezi almamız lazım. Bir A P olduğu için de Malmortius almayacağım. Ha, zaten cellat var, zone yapacağız. Seleda'nın garezi ve zone yapıyoruz arkadaşlar. Build'in devamında. Çok güzel. Bir tane daha buradan kill aldık. İleride gene farmlara spamlayacak. Yeter ama gel buraya. Ölme şansım var mı? Var galiba. Ama yeter. Double. Lan W'm nasıl değmedi? Helal bro ya. Bu İrelia iyi kaçıyor Q'lardan <laughs> arkadaşlar. W'm nasıl değmedi orada? İnanılmaz ya. Ama V P. Bahane yok arkadaşlar. Çocuk iyi oynuyor. Beni ketenpere getiriyor. Hiç ağlamaya gerek yok. Ağlamaya da gerek yok. Q'mu gördünüz mü? Bir saniye geri alsanız bak. Q'm nasıl döndü gördünüz mü? Adamın üstüne doğru Q atıyorum. Q arkadan döndü. İşte Riven'daki bu bug'lar beni sinirlendiriyor arkadaşlar. Ohohoho! Havada attık ultiyi valla. Fast combo'nun güzelliği. Kavga çıktı dışarıda. Çok fena kavga çıktı şu an dışarıda. Duyuluyor mu acaba bilmiyorum mikrofondan. Ha ha! Ne alt ettiler lan, duydunuz mu? Lütfen duyulmuş olsun. Ya duyulmasın gerçi şimdi de. Şeyden diyorum yani. Her gün böyle burası ya. Texas anasını satayım gerçekten. Yani silahın ateş edilmesini sevinmedim arkadaşlar. Duyulmasını istedim sadece. Ondan öyle tepki verdim. Yanlış anlamayın. Bir daha sıktılar, duydunuz mu? Bilmiyorum. Bakacağım. Abi inanılmaz ya gerçekten. Oh, güzel kestik burayı. Bir dakika. Fiddle'a gireceğim arkadaşlar. Attım stun'ı. Atamıyorum. Çıkamıyorum. Tamam, çıkmamız lazım burada. Oo, Hogmev tarıyor vallahi. Travolta tüfek. Pırr, pırr, pırr. Oha. Abi her gün bir olay var burada. Neyse. Derken F F geldi. <laughs> on üç, dört, beş, iki yüz otuz farm arkadaşlar. doksan dokuz L P'den bakalım kaç L P gelmiş. doksan dokuz L P'de de kalmazsın. Z'de verdim. İyi lider verdim arkadaşlar. yirmi üç L P olmuşuz. Yani yirmi dört L P vermiş. Zümrüt iki olduk. otuz iki K hasar vurmuşuz. Evet. Umarım size bir şey katmışımdır. Takipte kalın. Abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet. Yarın tekrar saat altıda görüşmek üzere. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.